Tabii camiamız için çok önemli maçlar oynuyoruz. Tabii galip gelmek, bir noktadan başlamak istiyoruz. Takım olarak hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Ancak tabii maç şartları maalesef istediğimiz gibi gelişmiyor. Özellikle bu maçta mutlaka 3 puan alırız düşüncesiyle maça başladık. Bu puanı alabilecek de mücadeleyi ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. 2-0 kesinlikle bizim açımızdan hak ettiğimiz bir skor değil. Verdiğimiz mücadelenin karşılığı kesinlikle değil. Ancak tabii bir futbol müsabakası. Bu müsabakada 2-0 neticelendi. Dolayısıyla üzgünüz.
Maçtan önce ben futbolcu arkadaşlarımın sezon başından beri göstermiş oldukları birlikteliğe, beraberliğe, oynamış oldukları, ortaya koydukları oyuna, performansa ve bugünkü göstermiş oldukları yaklaşık maçın 30 dakikasında 10 kişi oynamalarına rağmen rakibe gol pozisyonu vermeden bir de gol bularak tamamlamalarından dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten sezon başından beri çok çok üst düzey bir futbol oynayıp çok büyük bir birliktelik gösteriyorlar. Maçtan daha öne geçen bazı şeyler vardı. Sezon başından beri gerçekten hakem hataları bizi buluyor. Bugün de verilmeyen bir penaltımız, bize çok kolay çıkan sarı kartlar, kırmızı kartlar, rakibimize gösterilmeyen sarı kartlar, kırmızı kartlar, verilmeyen çok bariz bir golümüz. Sezon başından beri ben en az 5-6 tane iptal edilen bariz golümüzü sayarım. Bize verilmeyen penaltıları, aleyhimize verilen kartları gösteririm. Bugün maçın hakemi için çok talihsiz bir gündü. Çok kötü bir yönetim gösterdi. Ama oyuncularım bunun da üstesinden geldi.